Spark Akademi 2004 yılından bu yana hem online hem de yüz yüze bilgi teknolojileri eğitimleri veren Türkiye'nin en kaliteli ve uygun fiyatlı eğitim merkezidir. 8 adet tam donanımlı BT laboratuvarı ile yüz yüze eğitimler verirken kendi geliştirdiği online eğitim hizmetiyle canlı dersler vermeye devam ediyor. Yazılım, sistem, network, AutoCAD, 3D Max, Revit, SolidWorks, Catia, NX, grafik tasarım uzmanlığı, sosyal medya uzmanlığı, video montaj, web tasarım, siber güvenlik gibi 24 farklı dalda eğitimler veren Spark Akademi, alanında uzman eğitmenlerle Türkiye'nin nitelikli insan gücünü oluşturuyor. Bilgi almak için hemen arayın.